Arkadaşlar merhaba. Akademi Kafadengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTube hocanız Ersin Hoca. Trigonometriye yarım açı formülleriyle devam ediyoruz. Sinüs yarım açı formülüyle başlıyoruz. Diyor ki yarım açı formülleri toplam formüllerinden elde edilmiştir. Yani hani bugün ben yarım açı formülü üreteceğim deyip başlamamıştır adam. Evvelden toplam formülleri varken bir şey denemiş, oradan gelmiş. Bakalım ne denemiş. Sinüs yarım açı formülü sinüs toplam formülü yardımıyla bulalım demişler. Şimdi sinüs A artı B malum. Sin kos kos sin. A artı B'de sin A kos B, kos A sin B. Diyor ki A B'ye eşit olursa bu ne demek? B gördüğün yere A yaz diyor. Bu durumda bak buradaki B yerine A yazarsan, buradaki B yerine de A yazarsın, buradaki B yerine de A yazarsın. Bu durumda sin A kos A, kos A sin A. Yani bunlar ikisi aynı oldular. Şu ifade ile bu ifade birbirlerine eşit. Bak onlar eşitse diyor ki sinüs 2A, çünkü buranın toplamında 2A oldu. 2 sin A çarpı kos A eşit. Şimdi sin 2A, 2 sin A kos A. Sin 2A, 2 sin A kos A. Burası çok önemli kurallardan bir tanesi. Vallahi yarım açı aslında trigonometrinin kritik noktasıdır. Böyle omurilik soğanı gibi yani, beyincik soğanı gibi artık. Yani bir vücut için ne kadar önemli olan ne varsa o kadar önemlidir trigonometri için. Şimdi bunun üzerine biraz konuşalım diyor. Bu formül yardımıyla mesela sinüs 50 yerine 2 sin 25 cos 25 yazabilirsin. Şimdi ben de şöyle düşünüyorum. Ya ben sin 50'yi görsem ilk aklıma bu gelmez. Sinüs 50'yi gördüğümde bunu 90'a tamamlayan cos 40 aklıma gelir. Aslında sen de böyle düşünüyorsan çok haklısın. Fakat sinüs 50 yerine cos 40 yazdığında sonra hala çözülmüyorsa demek ki sinüs 50 yerine cos 40 yazmamak lazım. İkinci alternatif olarak bunu düşünmek lazım. Sinüs 50 cos 40'a çevrildi. İşine yaramadı. O zaman sinüs 50 lütfen yarım açıyla gerçekleştir. Ya da başka bir de işte sorunun içerisinde 50 var. Sorunun başka bir kısmında da yarısı olan 25 var. Kesin yarım açı kullanacaksın. Sinüs 50 2 sin 25 cos 25. Sinüs 8x 2 sin 4x cos 4x. Sinüs 40 2 sin 20 cos 20. Sinüs 70 2 sin 35 cos 35. Sinüs 100 2 sin 50 cos 50. Fakat bir de bunun ters dönüşümüyle alakalı mevzuda da dikkat edeceğiz. Onu da söyleyeceğim ama bunun öncesinde şöyle bir şey de demiş. Sinüs A yerine de demiş. 2 sin A bölü 2 cos A bölü 2. Yani buradaki ana mantık sinüsün önündeki ifadenin ne olduğu önemsiz. Biz onu yarıma döndürmek istiyorsak, yarıma düşürmek istiyorsak hemen yarım açıyı kullanacağız. 2 sin A bölü 2 cos A bölü 2. Hatta adam bana dese ki sinüs x bölü 2. Yazarım ben. 2 sin x bölü 2'nin yarısı ne? X bölü 4. 2 sin bölü 4 cos x bölü 4. Yani maksat yarıya düşürmekse yarım açı bizim için önemli. Evet diyor ki 4 sin 105 cos 105. Şimdi o 4 kafa karıştırmak için var. Biz o 4'ü şöyle ayıralım. 2 2 diye ayırdım. 2 sin 105 cos 105. Sevgili arkadaşlar şu kısım bir şeyin açık hali. 2 sin A cos A'nın yani sinüs 2A'nın yani sinüs 210'un. 2 çarpı sinüs 210 oldu. Tabi çarpım değeri sorulmuş bana. Yani sinüs 210'un sonucunu bulmam gerekiyor. O halde artık yarım açı bitti.
Dar açılaştırma başladı. 210 yerine 180 artı 30 yazsam. 210 kaçıncı bölge güzel kardeşim? Bakıyoruz. 180'e geçmiş 3. Üçüncü bölgede sinüs eksi. Eksi 2. İsim değiştirecek mi? Hayır tabii ki de 180'de isim değiştirmiyor. Sinüs 30. Sinüs 30'un değeri 1 bölü 2. İkiler sadeleşirse dolayısıyla aradığımız ifadenin karşılığı eksi 1 olacaktır diyoruz. Sin 15 kos 15. Şimdi sin A kos A var ama ikisi eksik. Biz ekleyelim. Bir 1 bölü 2 yazayım. Bir de 2 yazayım. Hocam o nereden çıktı? Ya 2 sin 15 kos 15 oluşturmaya çalışıyoruz ya. Öyle sadece 15 önüne sin 15'in kos 15'in önüne 2 koyarak olmaz. Malum eşitliği bozmamak istiyorsan 1 bölü 2 ile çarpıp bir de 2 ile çarpacaksın ki eşitlik bozulmasın. Fakat şurası bizim için önemli. Arkadaş 2 sin 15 kos 15 bir şeyin açılmış hali. Neyin açılmış hali? Sinüs 30'un. Sinüs 30'un değeri 1 bölü 2. Dolayısıyla 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den karşılığı 1 bölü 4 olacaktır. Sin 10 kos 10 A. Sin 10 kos 10. Bak. Şuraya bir şey yapalım. Deminki sorudan öğrendiğimi yapıyorum. 1 bölü 2 çarpı 2. 1 bölü 2 ile ve 2 ile çarpıyorum. Sin 10 kos 10. Devam ediyorum. Kos 20 kos 40. Şimdi şu kısım 2 sin 10 kos 10 bir şeyin açılımı. Neyin açılımı? Sinüs 20'nin. O zaman 1 bölü 2 sin 20. Aa, sin 20 kos 20 oldu şimdi de. Güzel. O zaman şimdi şuna bakalım. Bu sin 20 kos 20. Bu kısmı 1 bölü 2 ve 2 ile çarpıyorum. Şimdi bakın bu 1 bölü 2 buradaki 1 bölü 2. Yeni 1 bölü 2 ve 2 geliyor. Sin 20 kos 20. Bir de çarpı kos 40. Şimdi arkadaş şu kısım 2 sin 20 kos 20 bir şeyin açılmış hali. Neyin açılmış hali? Sin 40'ın. Bu durumda burası 1 bölü 4. Çarpı sinüs 40. Bir de sin 40 kos 40 geldi. O zaman buna da aynısını yapalım. Orayı da bir 1 bölü 2 2 muhabbeti yapalım. Şimdi bu 1 bölü 4'ü yazdım. 1 bölü 2 çarpı 2 yazdım. Sin 40 kos 40. Aslında 1 bölü 2 2 muhabbetini hani belki de okulda, kursta hocanız şey diyordur. 2 ile çarpı 2'ye bölüm. Aynı şey yani. 2 sin 40 kos 40. Bu da sinüs 80'in açılımı. Bu durumda 1 bölü 8 oldu baş tarafta. 1 bölü 8 sin 80 oldu buranın karşılığı. Dolayısıyla yapabileceklerimiz bunlarla sınırlı. Belki seçeneklerde sin 80 yerine bunu 90'a tamamlayan kosinüs 10 yazılmış olabilir. 1 bölü 8 kosinüs 10 olacaktır. Şimdi deminki sorunun bir tık fazlası burası arkadaşlar. Çünkü deminkinde sağ olsun sinle kosla başlıyordu mevzu. Bu sefer hepsi kos. Fakat biz burada hemen şunu yapacağız.
Önce ben ifademi bir yazayım. Cos 20, cos 40, cos 80. Ben bu ifadeyi sinüs 20 ile çarpıp sinüs 20'ye böleceğim. Ki şu kısmı demin nasıl kullandıysam o şekilde kullanayım. Şimdi deminki muhabbette neyi kullandık biz? 1 bölü 2 ve 2 ile çarpı ona göre konuştuk. Artık biraz serileşelim. Sin 20, cos 20 ile alakalı mevzuda zihnimizde yapalım. 1 bölü 2 ile 2 ile çarptık. 2 sin 20, cos 20, sin 40 oldu. O halde sin 20 çarpı cos 20, 1 bölü 2 sin 40. Devam ediyorum. Burası cos 40, cos 80 bölü sin 20. Şimdi geliyorum şu kısma. Sin 40 cos 40. Orası da bu 1 bölü 2, buradaki 1 bölü 2. Şimdi sin 40 çarpı cos 40'tan gelen 1 bölü 2 sin 80 mevzusu var. Bölü sin 20. Ve şimdi şuradaki sin 80 cos 80. Şimdi arkadaşlar 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'nin çarpımı 1 bölü 4. Sin 80 ile cos 80 çarparsan oradan da 1 bölü 2 sinüs 160 gelecek. Hocam o 1 bölü 2'leri anlamadım diyorsan gözünü seveyim. Hani 1 bölü 2 ve 2 ile çarpıyorduk ya. Bir önceki slayttaki ya da videoyu birazcık geri çekip oradaki hikayeye bir bakarsan oradan kaynaklılar. Gözünü sevdiğim. Bundan sonra şöyle tutuyoruz hafızamızda. Sinüs 10 çarpı kosinüs 10. 1 bölü 2 sin 20. Sinüs 50 çarpı kosinüs 50. 1 bölü 2 sinüs 100. Hikaye bu. Ve burası da sinüs 20. Şimdi burası 1 bölü 8 oldu. Ben sinüs 160'ı sinüs 180 eksi 20 diye yazarsam. 180 eksi 20 ikinci bölge sinüs orada pozitif. Dolayısıyla isim de değiştirmeyecek. 1 bölü 8 sinüs 20 olacak. Oo güzel. Burası da sin 20 diyecek. Gidecek. Dolayısıyla kalan ifade 1 bölü 8 olacaktır. Bu deminki sorunun hani cos 20, cos 40, cos 80'li sorunun pi'li versiyonu. En küçük hangisi? Pi bölü 7. Şimdi arkadaş ben önce bunları bir yazayım. Cos pi bölü 7, cos 2 pi bölü 7 ve cos 4 pi bölü 7. Ben bunu sin pi bölü 7 ile çarpıp sin pi bölü 7'ye bölüyorum. Bu durumda şu kısmı ele alırsam burası 1 bölü 2 sinüs 2 katını aldım 2 pi bölü 7'ye eşit olacaktır. Geri kalanı yazıyorum. Kosinüs 2 pi bölü 7 ve kosinüs 4 pi bölü 7. Alt tarafta da sinüs pi bölü 7 duruyor. Sonra geliyorum şuraya. Sinüs 2 pi bölü 7 ile kosinüs 2 pi bölü 7'yi çarparsam baştaki 1 bölü 2 yazdım. Şimdi sin 2 pi bölü 7 ile cos 2 pi bölü 7'yi çarptım. Bir 1 bölü 2 daha gelip sinüs 4 pi bölü 7 yapacak. Çarpı cos 4 pi bölü 7 bölü sinüs pi bölü 7.
Şimdi şuraya geldim. Sinüs 4 pi bölü 7 ile kosinüs 4 pi bölü 7'yi çarpacağım. Başta 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'nin çarpımından 1 bölü 4 var. Sin 4 pi bölü 7 ile cos 4 pi bölü 7'yi çarptığımda 1 bölü 2 sinüs 8 pi bölü 7 olacaktır. Sinüs pi bölü 7. 1 bölü 8. Şimdi 8 pi bölü 7. Onu şöyle yazmak istiyorum. Kabul ederseniz pi artı pi bölü 7. Neticede 7 ile pi çarpı pi ile toplarsan 8 pi bölü 7 yapar. Şimdi pi artı pi bölü 7 kaçıncı bölge? Arkadaşlar pi dediğimiz 180. 180'den biraz büyük olacak. Dolayısıyla burası 3. bölgede. 3. bölgede sinüsün işareti eksi ve isim değiştirmeyecek. Sinüs pi bölü 7 oldu üst taraf. Yani o zaman alttaki sinüs pi bölü 7'lerle giderse buradan karşılığı eksi 1 bölü 8 gelecek. Güzel sorulardan bir tanesi bu tarz modeller. Ne olur unutma. Bir sinüsle çarpıp bir sinüsle bölüp sonrasında yarım açıyla alakalı kısmı uygulayıp devam ediyoruz. Karesini al diyor. Alalım karesini. Birincinin karesi. Sin kare 15. Hocam 15 nereden geldi? Pi 180 12'ye böldüm 15. Güzel sayılara bölün. Ama bir önceki soruyu hatırlarsın. Pi bölü 7 187'ye bölünmediğinden dolayı bir şey yapmadım. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Şimdi şuradaki sin kare 15 ile cos kare 15'in toplamı malum. Ta trigonometrinin başındaki özdeşlikler muhabbetinde sin kare x artı cos kare x ne eşitti? 1. Buranın karşılığı 1. Artı, şimdi ben eskiden burayı böyle bırakıyordum. Fakat yarım açı öğrendim, artık bırakmayacağım. 2 sin 15 cos 15 kimin açılımı? Sinüs 30'un. Bu durumda 1 artı sinüs 30'da 1 bölü 2 olduğundan dolayı buranın karşılığı ne gelecektir? 3 bölü 2 gelecektir diyoruz. Karesini alalım. Diyeceksin ki neden karesini alalım? Hemen şöyle bir şey hatırlıyorum ben. Sinüs 2x dediğimiz ifade 2 sin çarpı cos. Yine trigonometrik özdeşlikler konuşurken sinüsün toplamı ya da farkı verilmişse biz onun karesini alıyorduk. Muhtemelen diyorduk oradan zaten yürürüz. Oradan aklıma geldi, kare alıyorum. Birincinin karesi sin kare x. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. 1 bölü 2'nin de karesini aldığımdan dolayı burası 1 bölü 4. Deminki soruda konuştuğumuz üzere sin kare x artı cos kare x'in karşılığı 1. 2 sin cos. Zaten yarım açının kendisi bu ya. Sinüs 2x eşittir 1 bölü 4. 1 bölü 4'ü bu tarafa, sinüs 2x'i diğer tarafa atarsam 1 eksi 1 bölü 4 eşittir sinüs 2x olacaktır. Buranın da karşılığı 3 bölü 4 oldu. Buradan da sinüs 2x'in sonucuna ulaşmış olduk. Tanjant x 2 ise sinüs 2x nedir demişler. Arkadaşlar sinüs 2x'i hemen yazayım. 2 sin x çarpı cos x. Tanjant x'in 2 olması demek üçgenini çizersen her şeyini bulursun demek. Şimdi 2'nin altında görünmeyen bir 1 var. O zaman x'in karşısında 2 komşusunda 1 var. Buranın da karşılığı ne gelecektir? Kök 5. Yazalım. 2 çarpı sinüs karşı bölü hipotenüs. 2 bölü kök 5.
Kosinüs komşu bölü hipotenüs 1 bölü kök 5. Bunların hepsini çarparsam 2 çarpı 2 çarpı 1'den 4. Kök 5 çarpı kök 5'ten 5. Dolayısıyla karşılığı oldu sana 4 bölü 5. Sinüs 2x a ise demiş. Sinüs x artı kosinüs x'in karesinin a cinsine eşiti. Arkadaş hemen açalım karesini bunun. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı ve ikincinin karesi. Sin kare x ile kos kare x'in toplamı 1. 2 sin x çarpı kosinüs x dediğimiz ifade sinüs 2x'in açılımı ve sinüs 2x'in de değeri ne kadar verilmiş? A kadar verilmiş. Bu durumda bizden istenen ifadenin a cinsine eşiti 1 artı a olacaktır. Şimdi sinüsle alakalı yarım açıdan sonra kosinüs yarım açı formülleri geliyor. Kosinüsle alakalı mevzuda 3 tane kuralı öğreneceğiz. Çünkü neticede bir tane açılımı yok. Sebebi az sonra. Diyor ki kosinüs yarım açı formüllerini bulmak için kosinüsün toplam formülünü kullanır. Aynı sinüste olduğu gibi. Orada da sinüsün toplam formülü üzerine A yerine, B yerine A yazıp oradan bulmuştuk. Diyor ki kosinüste kos A artı B, kos kos sin sin açılımıydı. Aradaki işaretler tersti. Tamam, doğru yazılmış burada. A eşittir B. Yani diyor ki B gördüğün yere diyor A yaz. Ben de B gördüğüm yere A yazıyorum. B gördüğüm yere A yazıyorum. Bu durumda kos çarpı kos'tan kos kare geldi. Ve burası da sin kare A oldu. Şimdi tabii şu 2 bu arada olacak. Kosinüs 2A'nın açılımı geldi. O halde yazalım. Kos 2A kos kare A eksi sin kare A. Şimdi kos kare A artı sin kare A olsaydı ne derdin? 1. Kos 2A kos kare A eksi sin kare A. Kos kare A eksi sin kare A. Eğer sen bunu unutmazsan bunun üzerinden zaten biraz sonra nasıl kullanılacağı alakalı seni bilgilendireceğiz. Ama kosinüs 2A'nın açılımının en önemlisi kos kare A eksi sin kare A. Bu eşitliği sin kare A artı kos kare A eşittir 1 özdeşini kullanarak değiştirebiliriz. Böylece kosinüs 2A 2 kos kare A eksi 1, kosinüs 2A 1 eksi 2 sin kare A eşitlikleri elde edilmiş olur. Bu üç formül kosinüsün yarım açı formülüdür. Şimdi kosinüs 2A neydi güzel kardeşim? Kos kare A eksi sin kare A. Şimdi biz kos kare A yerine istersek 1 eksi sin kare A yazarız. Nereden? Şuradan. Eksi bir sin kare A daha var. Dolayısıyla 1 eksi 2 sin kare A olmuş oldu. İşte bahsedilen şey bu. Şimdi kosinüs 2A tekrar yazıyorum. Kos kare A eksi sin kare A. Biz sin kare A yerine istersek 1 eksi kos kare A yazabiliriz. Bu durumda kos kare A eksiyi dağıtıyorum. Eksi 1 artı kos kare A. Kos kare kos kare 2 kos kare. Eksi 1. 2 kos kare A eksi 1 olacak. Şimdi nereden çıkartıldıklarını göstermemdeki ana sebeplerden bir tanesi şu. Unutursun ama nereden çıkartıldığını hatırlıyorsun. Beyin ilginç bir şey. Yani hocam onu unutursam onu da unuturum filan demeyin. Dolayısıyla ben şöyle bir tekrarlayayım. Kosinüs 2A'nın 3 tane formülü var oldu.
Birincisi cos kare a eksi sin kare a. En önemlisi ne olduğunu unutmaman gerektiğini söyledik. Çünkü orada değişiklikler yaptık. İkincisi 2 cos kare a eksi 1. Üçüncüsü 1 eksi 2 sin kare a. Bunları eğer sorularda uygulayabilirsek kardeşim durumu kurtaracağız. Sorumuzda cos x eksi 4 bölü 5 ise kosinüs 2x nedir demiş. Şimdi ben kosinüs 2x ile alakalı biraz seni şu noktada yoğurmam lazım. Şimdi hocam 3 tane var. Hangisini kullanırsam kullanayım çıkar değil mi? Ya çıkar çıkmasına da şimdi bir tanesini kullandığında çok pratik bir şekilde çıkacaktır. Başka birisini kullandığında biraz dolambaçlı olacaktır. Yani buna gerek yok. Kosinüs 2x'in açılımlarını hatırladık. Nedir? Cos kare x eksi sin kare x. Sin yok geç. 1 eksi 2 sin kare x. Sin yok geç. Ama açılımlarından bir tanesi 2 cos kare x eksi 1'di. Bak mis. Kosinüs de burada yapıştır. 2 çarpı kosinüs x eksi 4 bölü 5 ise karesi 16 bölü 25 olacak. 2 çarpı 16 bölü 25'ten 32 bölü 25 eksi 1. 25'te 1'i çarpı 32'den çıkartırsam 7 bölü 25 olacak. Geçmiş olsun. Onun için hani hemen düz girmeyin. Kosinüs 2x ben şunu hatırlıyorum oradan yürüyelim. Hayır öyle olmaz o işler. Biraz da hani elimizde var olan bize verilen bilgiye bakmak lazım. Bak burada kosinüs verildi. Sadece kosinüs içeren olanını yazdık. Mesela hem kos hem sin verilseydi o kos kare eksi sin kare eksi yazardım. Ya da sadece sin verilseydi o 1 eksi 2 sin kare eksi yazardım. Buna dikkat. Kos 2a bölü 1 eksi tan kare a ifadesinin en sade biçimi istenmiş. Ben yani kosinüs 2a ile alakalı şimdi 3 tane yazabileceğim ya. Onu bir bekleteyim ben. Onu bir bekleteyim. Oraya tam karar veremedim. Tanjant kare a ile alakalı mevzuyu bir görelim ondan sonra. Şimdi tanjant kare a sin kare a bölü kos kare a. Yani burası ne oldu şimdi? 1 eksi sin kare a bölü kos kare a oldu. Kos kare a ile 1'i çarpı sin kareyi çıkartırsam kos kare a eksi sin kare a bölü kos kare a. Ha, şimdi kosinüs 2a'ya karar verdim. Bak kos kare a eksi sin kare aşağıda bağırıyor. Ben buradayım, ben buradayım diye. O zaman kosinüs 2a'nın o açılımını yaparım. Kos kare a eksi sin kare a. Şimdi şunlar gitti. Burada 1 kaldı. Bunu da ters çevirip çarparsanız buradan karşıda kos kare a olacak. Ne olur dikkat. Kosinüs 2a'yı açarken biraz hassas olalım. Öyle kafamıza göre aman bunu yazalım çıkar oradan demeyin. 1 eksi 2 sin kare 15. Arkadaş 1 eksi 2 sin kare 15 zaten bizim çok bildiğimiz bir şey. Bu şey direkt açılım. Kimin açılımı? Kosinüs 30'un. Hocam nereden anladın? Hemen yazayım. Kosinüs 2x ne idi? 1 eksi 2 sin kare x idi. 1 eksi 2 sin kare x. Bak 1 aynı 1. 2 aynı. X yerine ne yazılmış? 15. Ben de burada x yerine 15 yazarsam kosinüs 30 oldu. Kosinüs 30'un değeri de kök 3 bölü 2 dolayısıyla aradığım cevap A seçeneği olacaktır. Kos üzeri 4. Sin üzeri 4. İki kare farkı kullanalım. Şimdi burası kos karenin karesi, burası sin kare karenin olduğu için şöyle yazıyorum. Kos kare 75 eksi Sin kare 75 çarpı kos kare 75 artı sin kare 75 diye açalım. Ne olur dördüncü kuvvetli aralarında eksi varsa bu açılımı unutmayalım. Arkadaş kos kare x artı sin kare x'ten kaynaklı burası 1. Kos kare x eksi sin kare x'ten kaynaklı burası da kosinüs 150. Çünkü burası kosinüs 2x'in bildiğin açılımı. Kos 150 ile 1'i çarptım kos 150. O zaman ben artık kos 150 değeri lazım. Hemen dar açılaştırma yapıyorum. Kos 150 yerine 180 eksi 30 yazdığımda ikinci bölge olduğundan dolayı kosinüs orada eksi ve açı değişmeyecek. İsim değişmeyecek. Eksi kos 30 olacak. Kos 30 kök 3 bölü 2. Dolayısıyla aradığım değer eksi kök 3 bölü 2 olacak. Doğru cevap E seçeneğidir. Şimdi sin 2x var. Yukarıda 1 artı kosinüs 2x var. Şimdi kosinüs 2x ile alakalı durumu tekrardan bir ele alalım. Çünkü sinüs 2x ile alakalı orası standart bir açılımı var. Hemen yazdım. 2 sin kos. Şimdi alt tarafta kosinüs 2x açarken yan tarafında 1 olması bizim için önemli. Eğer yanında 1 varsa o 1'i yok edecek bir açılım lazım. Şimdi 1'i yok edecek açılım o zaman eksi 1'li bir şey olmalı. Evet. 1 artı kosinüs 2x'in eksi 1'li olan açılımı 2 kos kare x eksi 1'dir. Bak çat çat gitti bunlar. Yukarıdakini aynen yazıyorum. 2 sin çarpı cos x bölü 2 kos kare x. Şimdi ikiler gitsin. Yukarıdaki kos da aşağıdaki koslardan bir tanesini sadeleştirirsem yukarıda sin, aşağıda bir tane kos kalacak. Sin bölü kosun da karşılığı tanjant x, dolayısıyla en sade şeklini elde etmiş olacağız. Geldik tanjant kotanjantın yarım açı formüllerine. Aslında yine aynı durumdan bahsedebiliriz. Tanjantın normalde toplam formülünde ne vardı? Tanjant A artı B. Biz burada B gördüğümüz yere A yazarsak bu durumda tanjant 2A elde edeceğiz. Ama ondan öncesinde tanjant A artı B'nin açılımını bir yazalım. Tanjant A artı tanjant B 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B'ydi. Şimdi B gördüğüm yerlere A yazdığım durumda bu durumda tanjant A artı tanjant A bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant A gelecektir. Yani yukarısı 2 tanjant A 1 eksi tanjant kare A gelecek. Bakın işte tanjant 2A mevzusu buradan kaynaklı. 2 tanjant A 1 eksi tanjant kare A. Şimdi biz kotanjantla alakalı toplam fark formülünü söylerken hatta bir soruda da fake yapmıştım hatırlarsan. Döndüm tekrardan ters çevirmen gerektiğini hatırlattım. Çünkü seçeneklerde bunu yedirebilirler dedim. Aynı şeyi burada da söylüyorum. Kotanjant 2A'nın bir kuralı var. Aha da görüyorsun. Fakat biz kotanjant 2A sorulduğunda kotanjant 2A'ya bakmayız. Önce tanjant 2A'yı buluruz, sonra ters çeviririz. Ters çevirmeyi unutma. Vallahi ondan sonra tam böyle ucuna kadar getirdiğin doğru soruyu yanlış işaretlersin. Tanjant formülünü kullanarak kotanjant yarım açı değerleri bulunabilir demişiz. Bakalım şimdi bunların sorularına. Diyor ki kotanjant 72A olmak üzere tanjant 36. Şimdi kotanjant sevmiyoruz demiştik. Kotanjantı silelim. Bunu 90'a tamamlayan tanjant 18'imizi yazalım. Tanjant 18 A'ya eşit. Peki tanjant 36 yarım açıdan açarsam 2 tanjant 18 bölü 1 eksi tanjant kare 18.
Tanjant 18 yerine a yazarsam 2a bölü 1 eksi a kare ile soruyu hızlı bir şekilde a cinsine çevirmiş olduk. Şimdi diyor ki tanjant 2x diyor 3 bölü 4 tanjant x değeri kaçtır? Şimdi bakın arkadaşlar. Eğer bana tanjant x'i vermiş olsa ve tanjant 2x'i sormuş olsa, yani tanjant x'i verdi, tanjant 2x sordu. Vallahi kuraldan çözerim. Ama bak burada tam tersini yapıyor. Tanjant 2x'i vermiş, tanjant x'i istiyor. Onun için alternatif bir yolum var. Lütfen iyi takip edin. Şimdi ben 2x açısına sahip olan bir üçgen çiziyorum. Hemen yazayım. Burası 3'müş, burası 4'müş karşı bölü komşudan. Burası da 5'miş. Şimdi biz bu üçgeni birazcık ekleme yapıyoruz. Şöyle uzatıyoruz. Yalnız uzatırken bir şeye dikkat ediyoruz. Burasıyla burası eşit olacak şekilde uzatıyoruz. Yani burayı bir 5 birim kadar uzattım. 5 birim kadar uzattığında burası ikizkenar üçgen olduğundan dolayı şu açılar birbirlerine eşit. İkisi de 5'i görüyor. Ve bu iki açının toplamı 2x olduğundan dolayı buralarda ne gelmiş oldu? X. Ve soru bitti. Çünkü siz yeni oluşturduğunuz büyük üçgene bakarsanız x'in karşısında tanjant aradığımdan dolayı 3. Komşusunda da neyi görüyorsunuz? 9. Dolayısıyla 3 bölü 9'dan karşılığı 1 bölü 3 olacaktır diyoruz. Bunu ne zaman yapıyoruz? Önemli olan o. Tanjant 2x verilip tanjant x istenirse. Ama tam tersi verilirse, yani tanjant x verilip tanjant 2x istenirse orada direkt kurala yönleniyoruz. Evet, şimdi burada bir payda eşitleyelim biz. Kosinüs 16 ile bunu da sinüs 16 ile bir genişletelim. Üst taraf sinüs 48 çarpı kosinüs 16 eksi kosinüs 48 çarpı sinüs 16 oldu. Bölü paydamızda sinüs 16 çarpı kosinüs 16. Şimdi ben bunu yazarken payda ile alakalı hemen bir şey söyleyeyim. Sinüs 16 çarpı kosinüs 16 bana bir yerden tanıdık geldi. Yarım açı kimin? Sinüsün. 1 bölü 2 sinüs 32 diye kullandığımız ki bu dersin baş tarafında epeyce miktarda soru çözdüğümüz kısım. Üst taraf ise bir önceki dersten kaynaklı. Sin kos kos sin açılımı. Kimin açılımı? Sinüsün. Arada eksi var. Sinüsün fark açılımı yani sinüs 48 eksi 16'nın açılımı. Ki bu da sinüs 32 yapar. 1 bölü 2 sinüs 32. Sinüs 32'ler gider. Bunu da ters çevirirsem buradan karşılığı 2 olacaktır. Geldik yarım açının sonuna. Şimdi artık öğreniyorum geliştiren testlerle alakalı kısma bir yoğunlaşma zamanı. Yarım açı kritik noktalardan. Benim beklediğim yerlerden bir tanesi burası. Gözünü seveyim burasını sıkı tutun. Çünkü burası iki konunun entegre yeri. Toplam fark ve yarım açı. İkisi beraber ÖSYM tarafından senin karşına konulabilir. Hadi bakalım çalışma zamanı.